Herkese merhaba, Fener Gol Gol'desiniz. Fenerbahçe gündemi yine alev alev, değil mi? Sanki her an yeni bir sayfa açılıyor gibi e, müthiş bir heyecan var havada.
Hem de nasıl? Yani Jose Mourinho ile yolların beklenmedik şekilde ayrılması, e yirmi bir Eylül'deki kongreye doğru geri sayım, gündem o kadar yoğun ki takip etmekte zorlanıyoruz bazen.
Evet, evet.
Taraftarı da doğal olarak bir an önce taşların yerine oturmasını bekliyor. Yeni başkan kim olacak, o koltuğa kim oturacak, herkesin dilinde bu sorular var yani.
Çok haklılar. Belirsizlik yorucu olabiliyor ama diğer yandan gelen haberlerde yüzümüzü güldürmüyor değil. Jhon Duran, Archie Brown, savunmaya tecrübe katan Skriniar, Semedo, genç yıldız adayı Dorgeles Nene, orta alana dinamizm getirecek Edson Alvarez ve tabii ki bizim çocuk Kerem Aktürkoğlu.
Müthiş isimler.
Acayip isimler geldi takıma. Kulağımıza gelenlere göre Asensio ve kaleci Ederson da eli kulağında. Yani transferde yönetim boş durmuyor, bu çok açık.
Transferler kağıt üzerinde gerçekten çok güçlü duruyor, yani heyecan verici isimler. Bir de Avrupa Ligi kurası nispeten yüzümüze güldü diyebiliriz.
Evet, o da var.
Hal böyle olunca bu iddialı kadroyu emanet edeceğimiz teknik direktörün seçimi belki de her zamankinden daha kritik hale geldi. Yani Mourinho gibi kariyerli bir hocanın ardından doğru ismi bulmak şart.
Kesinlikle.
Taraftarların da kongre sonrası yeni yönetimin bu kararı dikkatle vermesini beklediğini görüyoruz. Zaten öyle de olmalı.
İşte tam bu noktada sosyal medyada da adı en çok konuşulan, gündemi meşgul eden bir teknik adam var. Roger Schmidt. Bugün sizler için bu ismi masaya yatıralım istedik.
Güzel konu.
Kimdir bu Alman hoca? Oyun anlayışı nasıl? Gittiği takımlarda neler yapmış? Ve en önemlisi bizim Fenerbahçe'mize neler verebilir? Gelin hep birlikte bu konuyu enine boyuna bir konuşalım.
Önce şu anki tabloyu bir netleştirelim istersen. Mourinho gitti, teknik direktörümüz yok. Bu durum yeni sezon hazırlıkları ve kritik Avrupa Ligi maçları öncesinde takım üzerinde ister istemez bir e, soru işareti yaratıyor.
Tabii, yaratmaz mı?
yirmi bir Eylül'deki kongre bu yüzden kilit rol oynuyor. Yeni seçilecek başkan ve yönetim kurulu taraftarın da arzusunu dikkate alarak takımı yönetecek ismi belirleyecek.
Bu bahsettiğimiz iddialı transferler, yani Duran, Skriniar, Alvarez ve diğerleri düşünüldüğünde Avrupa Ligi'nde başarı için doğru oyun planı daha da önemli hale geliyor.
Aynen öyle.
Rakipler elbette zorlu ama bu kadroyla gruptan çıkmak, hatta lider olmak neden olmasın? Ama işte o planı kim uygulayacak?
Kesinlikle potansiyel yüksek. Ancak potansiyeli performansa çevirmek için doğru bir maestro lazım. İşte burada Roger Schmidt ismi ciddi şekilde öne çıkıyor.
O zaman başlayalım Roger Schmidt analizine. Futbolculuk kariyeri öyle çok parlak değil anladığım kadarıyla. Almanya'da alt liglerde orta saha oynamış, S G Fell, Paderborn gibi takımlar var geçmişinde.
Doğru.
Ama asıl ilginç olan mühendislik eğitimi almış olması.
Bu saha içine nasıl yansıyor acaba?
İşte o mühendislik altyapısı onun futbola yaklaşımını doğrudan etkilemiş gibi duruyor. Yani analitik düşünme biçimi, metodik çalışma tarzı. Bunlar hep konuşulan özellikleri.
Hmm.
Teknik direktörlüğe de Almanya'nın alt liglerinde Delbrücker S C ile adım atıyor. Sonrasında Preußen Münster ve Paderborn'la istikrarlı bir şekilde yükseliyor. Kariyerinin başında bile planlı, adım adım ilerleyen bir profil çiziyor.
Ama adını Avrupa'ya duyurduğu yer Red Bull Salzburg değil mi? iki bin on iki iki bin on dört arası. Orada resmen bir devrim yapmış.
Tam olarak öyle. Salzburg dönemi Schmidt'in vitrine çıktığı yer. O meşhur imzası haline gelen yüksek tempo, rakibi boğan agresif pres, yani Gegenpressing felsefesini orada mükemmelleştiriyor.
İşte o Gegenpressing.
Aynen. Bu sistemle Avusturya'da hem ligi hem kupayı silip süpürdüler. Çifte kupa yaptılar. Oynattığı enerji dolu futbol ve aldığı sonuçlar onu bir anda Avrupa'nın gözde hocalarından biri haline getirdi.
Salzburg sonrası rotası Almanya. Zorlu Bundesliga. Bayer Leverkusen'in başına geçti. iki bin on dört iki bin on yedi. Orada da hiç fena işler yapmadı. Takımı sürekli ilk dörde soktu, Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterdi.
Leverkusen macerası da çok iyi başladı aslında. Hücuma dönük, seyir zevki yüksek futboluyla hem taraftarın hem oyuncuların gönlünü kazandı. Maçları bol gollü, heyecanlı geçiyordu.
Hatırlıyorum o dönemi. Evet.
O kadar ki yırtıcı oyun tarzı onu futbol entelektüelleri arasında hani o hipster denen kesimin favorisi yapmıştı. Fakat sonrasında işler biraz tersine döndü. Bir form düşüklüğü yaşandı ve görevine son verildi.
Evet, orası biraz...
Bu durum Almanya'daki parlak imajını biraz sarstı ve acaba taktikleri deşifre mi oldu sorusunu akıllara getirdi.
O dönem biraz tartışmalıydı sanki. Peki Almanya'dan sonraki durağı ilginç. Çin. Beijing Guoan iki bin on yedi iki bin on dokuz. Orada da kupa kaldırmayı başarmış ama.
Çin deneyimi de aslında yabana atılmamalı. Yani kupa kazanması önemliydi çünkü farklı bir futbol kültürüne ve beklentilere uyum sağlayabildiğini gösterdi. Ama asıl olay ayrılırken hava alanındaki o veda.
Aa evet, o görüntüler vardı.
Yüzlerce taraftarın onu gözyaşlarıyla uğurlaması, orada gerçekten bir bağ kurduğunu, sevildiğini gösteriyor. Rakamlara baktığımızda da Beijing'de hücum gücünü görüyoruz. Maç başına iki nokta otuz golün üzerinde bir ortalama, yüzde altmış altı gibi dominant bir topla oynama.
Yüksek oranlar.
Hı hı. Maç başına on dörtten fazla şut ve bir altmış altı gibi yüksek bir X G, yani yaratılan pozisyonların kalitesine göre atılması beklenen gol sayısı, bunlar hep onun hücumcu kimliğini doğruluyor.
Anladım.
Pablo Abreu gibi forvetlerin doksan dakika başına neredeyse bir gole yakın sıfır nokta seksen altı katkı vermesi de sistemin işlediğinin kanıtı.
Bir söyleşisinde genç oyuncuları parlatma arzusundan bahsetmesi de bizim için ayrıca değerli bir bilgi.
Genç oyuncu demişken, bu bizim yeni transferlerimiz Duran ve Dorgeles Nene için de önemli bir sinyal olabilir. Çin sonrası Avrupa'ya dönüş. P S V Eindhoven, iki bin yirmi iki bin yirmi iki. Hollanda'da da şampiyonluk var.
Evet, P S V ile hem lig, Eredivisie hem de Kupa K N V Kupası şampiyonluğu yaşadı. Oraya büyük bir enerji getirdiği, takımı ateşlediği çok yazıldı, çizildi.
Evet, öyleydi. Ligde ikincilikler de elde etti ve P S V'yi tekrar Şampiyonlar Ligi sahnesine taşıdı. Yani Hollanda'da da iz bıraktığını söylemek yanlış olmaz.
Ve son olarak Benfica, iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört, Portekiz gibi rekabetçi bir ligde de zirveye oynayıp şampiyon olmuş. Bu adamın C V'si kupalarla dolu.
Benfica dönemi de gerçekten etkileyici. Portekiz Ligi'ni kazandı. Sadece sportif başarı değil, kulübe ekonomik olarak da büyük katkı sağladı. Enzo Fernandez, Darwin Núñez gibi isimler onun döneminde rekor bedellerle transfer oldu.
Çok büyük paralara gittiler. Aynen. Bu da onun oyuncu geliştirme ve değer katma becerisini gösteriyor. Kadroyu da çok iyi yönetti. Nicolas Otamendi gibi kurtlarla Gonçalo Ramos, Florentino Luis gibi gençleri müthiş bir uyumla oynattı. Şampiyonlar Ligi'nde de takımıyla birlikte beklentilerin üzerine çıktılar.
Benfica demişken orada uyguladığı bazı taktiksel detaylar da konuşuluyor. Özellikle duran toplarda Angel Di Maria'nın sol ayağını kullanma şekli.
Evet, o konu dikkat çekici. Analizler gösteriyor ki Di Maria'nın usta sol ayağını kornerlerde özel bir silah olarak kullanıyorlar. Genellikle ön direğe doğru falsolu, sert ve keskin ortalarla rakip ceza sahasında bir anda panik yaratmayı hedefliyorlar.
Kaos yaratıyor yani.
Aynen, kaos yaratıyor. Di Maria'nın o bitirici vuruş tekniği savunmalar için tam bir baş belası. Savunma duran toplarındaysa karma bir sistem uyguluyor. Hem alan savunması hem adam adama markaj. Özellikle ön direkte Joao Neves gibi hava toplarında güçlü oyuncuları kullanarak ilk tehlikeyi bertaraf etmeye çalışıyorlar.
Anladım anladım. Peki bütün bu kariyer yolculuğunu ve başarılarını konuştuk. Gelelim işin özüne. Schmidt'in oyun felsefesi tam olarak nedir? Sahada bizi nasıl bir Fenerbahçe bekler onunla?
Schmidt felsefesinin merkezinde yoğunluk var, yani antrenmanları da bu prensibe dayanıyor. Oyuncuları maç temposuna hazırlamak için kısa süreli, yüksek tempolu setler, sürekli devam eden oyunlar kullanıyor. O mühendislik geçmişinden gelen analitik ve metodik yaklaşım burada da kendini gösteriyor.
İlginç.
Antrenmanlarda bile skor tutarak rekabeti sürekli canlı tutması da bilinen bir metodu.
Yulabiti, Leverkusen ve Beijing rakamları bol gol vaat ediyor gibi.
Hücumdaki anahtar kelimeler: dikeylik, hız ve akıcılık. Yani oyunculardan sürekli olarak savunma arkasına veya hatlar arasına dik paslar atmalarını, topu aldıklarında direkt kaleye doğru gitmelerini istiyor.
Direkt oyun.
Evet, direkt oyun. Topu kaptıklarında inanılmaz hızlı bir şekilde rakip kaleye yöneliyorlar. Oyun içinde sürekli bir değişkenlik ve pozisyonel akışkanlık arıyor. Oyuncuların sabit kalmasından hoşlanmıyor, sürekli yer değiştirmelerini, derine gelip top almalarını veya kanatlara açılmalarını istiyor. Hatta bazen Cesc Fabregas veya Mario Götze gibi isimlerle denediği false nine, yani sahte dokuz rolünü de kullanabiliyor.
Yani öyle tek düze ezbere bir hücum beklemeyelim.
Kesinlikle hayır. Bireysel yeteneklerin fark yaratmasına da alan açıyor. Benfica'da David Neres'in, João Mario'nun adam eksiltme becerilerini sonuna kadar kullandığını gördük. Bir diğer önemli prensibi de topla az temas ve hızlı paslaşma. Hedefi oyuncunun topu aldıktan sonra ortalama bir saniye içinde pasını vermesi.
Saniye mi? Çok hızlı.
Evet, bu da doğal olarak oyunun temposunu inanılmaz artırıyor.
Savunma tarafı peki, o meşhur Gegenpressing. Tam olarak ne anlama geliyor bu bizim için?
Gegenpressing, yani karşı pres, Schmidt'in alameti farikası. Temel fikir şu, topu kaybettiğin anda, en ideal senaryoda ilk beş saniye içinde rakibe hep birlikte ve çok agresif bir baskı yaparak topu geri kazanmak.
beş saniye kuralı yani.
Aynen. Burada amaç sadece topu kapmak değil, aynı zamanda rakibin dengesiz yakalandığı o anda hızlı bir hücum fırsatı yaratmak. Yani savunmayı bir hücum başlangıcı olarak görüyor.
Bunu nasıl başarıyor peki sahada?
Takım olarak topun olduğu bölgeye hep birlikte hareket ediyorlar, çok kompakt, dar bir blok oluşturuyorlar. Hatlar arasındaki mesafeyi, yani savunma, orta saha, hücum arasını yirmi beş otuz metre gibi çok dar bir alanda tutmaya çalışıyorlar.
Çok dar gerçekten.
Böylece rakibe pas opsiyonu bırakmamayı, oyun kurmalarını engellemeyi ve onları hataya zorlamayı amaçlıyorlar. Almanya'nın Brezilya'yı dağıttığı o meşhur maçta Almanların uyguladığı pres buna güzel bir örnekti. Rakibi nefes aldırmadan kendi sahasına hapsediyorlardı.
Hatırladım o maçı, evet.
Ve sanırım bu hücum ile savunmayı birbirine bağlayan en kritik halka da geçiş oyunları, yani transitions.
Evet, modern futbolda maçların kaderini belirleyen anlar bunlar.
Şüphesiz Schmidt'in oyun anlayışının belki de en temel direği bu. Topu kaybedince saniyelik reaksiyonla pres, topu kazanınca yine saniyeler içinde dikine hücum, antrenmanlarının önemli bir bölümünü bu geçişleri oturtmaya adıyor.
Nasıl çalıştırıyor peki?
Dar alanda yapılan oyunlar, sürekli değişen oyuncu sayılarıyla eksik veya fazla yapılan çalışmalar hep bu geçiş anlarındaki karar verme hızını ve doğruluğunu arttırmaya yönelik.
Aslında burada taktiksel periyotlama denilen bir antrenman metodolojisinin izlerini görüyoruz.
Nedir o tam olarak?
Bu yaklaşım antrenmanların her parçasının maçın fiziksel ve taktiksel gerekliliklerini yansıtmasını, oyunu yapay olarak bölmeden bütüncül bir şekilde çalışmayı savunuyor. Mourinho, Villas-Boas gibi hocaların da feyz aldığı bir ekol bu.
Anladım. Peki sahaya hangi dizilişle çıkmayı seviyor? Belli bir favori formasyonu var mı?
Genellikle dört iki üç bir veya dört üç üç formasyonlarını tercih ettiğini görüyoruz. Özellikle Benfica'da dört iki üç bir ile önemli başarılar elde etti.
Hmm.
üç bile denediğini biliyoruz. Buradaki kritik nokta formasyona körü körüne bağlı kalmaması. Maçın gidişatına göre sistem içinde değişiklikler yapabilen esnek bir teknik direktör.
Bu önemli bir özellik.
Evet, iki bin on dört Dünya Kupası üzerine yapılan analizlerde de bu taktiksel esnekliği övülmüştü.
Bir de bahsettiğin genç oyuncu geliştirme yeteneği var. Bu bizim Duran, Nene, belki Kerem gibi isimler için büyük fırsat olabilir.
Kesinlikle. Bu konuda karnesi oldukça parlak. Salzburg'da, P S V'de, Benfica'da birçok genç yeteneğin onun elinde parladığına, değerini katladığına şahit olduk. Gonçalo Ramos, Darwin Núñez hemen akla gelenler.
Evet, doğru.
Gençlere yatırım yapmaktan, onlara forma şansı vermekten çekinmeyen bir yapısı var. Bunu zaten kendi söyleşilerinde de dile getiriyor.
Harika bilgiler. Peki, tüm bu detayları konuştuktan sonra gelelim milyon dolarlık soruya. Roger Schmidt, Fenerbahçe'mizin aradığı hoca olabilir mi? Artıları, eksileri neler sizce?
Artılarıyla başlayalım istersen. Birincisi, hücum odaklı, tempolu, seyir zevki yüksek bir futbol anlayışı var. Bu, Kadıköy tribünlerinin her zaman görmek istediği türden bir futbol.
Kesinlikle. Taraftar bunu sever.
İkincisi, o meşhur pres ve karşı pres oyunu Süper Lig'de doğru uygulandığında bize büyük avantaj sağlayabilir. Üçüncüsü, oyuncu geliştirme becerisi, yeni ve genç transferlerimizin potansiyelini ortaya çıkarabilir, değerlerini arttırabilir.
Bu da çok önemli.
Dördüncüsü, farklı ülkelerde Avusturya, Almanya, Çin, Hollanda, Portekiz çalışmış olması farklı futbol kültürlerine adapte olabildiğini gösteriyor. Beşincisi, gittiği birçok kulüpte kupa kazanma alışkanlığı edinmiş olması. Son olarak da taktiksel esnekliği ve maç içinde hamle yapabilme yeteneği önemli artıları.
Kulağa çok hoş geliyor ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Eksileri ya da kafamızdaki soru işaretleri neler olabilir?
En başta Leverkusen'deki son döneminde yaşadığı düşüş ve gönderilme şekli akıllarda bir soru işareti bırakıyor. Yani acaba üst seviye liglerde rakipler tarafından taktikleri çözülünce B planı üretmekte zorlanıyor mu endişesi olabilir?
Evet, bu bir risk.
İkincisi, bu kadar agresif ve önde kurulan pres anlayışı, özellikle hızlı ve teknik hücumculara sahip takımlara karşı savunma arkasında ciddi boşluklar bırakma riski taşıyor. Bu sistem ayrıca çok yüksek bir fiziksel efor ve devamlılık gerektiriyor. Bizim ligimizin genel temposu hı hı, ve oyuncu grubumuzun bu yoğunluğa ne kadar süreyle cevap verebileceği önemli bir faktör.
Zorlayabilir mi diyorsun? Üçüncüsü, istediği dinamik, teknik ve pres gücü yüksek oyuncu profillerinin transfer maliyetleri de bir etken olabilir.
E tabi maliyet de önemli.
Ve son olarak daha önce Türkiye'de hiç çalışmamış olması, ligimizin kendine has dinamikleri, yoğun medya baskısı, saha dışı faktörler, bunlara adaptasyonu nasıl olur? Bu da bir bilinmez. İşte tam bu noktada sözü sizlere bırakalım. Siz ne düşünüyorsunuz sevgili dinleyiciler? Roger Schmidt, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olmalı mı? Bu oyun felsefesi bizim takımımıza, yeni transferlerimize uyar mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen.
Toparlamak gerekirse Roger Schmidt modern futbolun başarılı ve e, ekol yaratmış hocalarından biri. Çok net bir oyun planı, kanıtlanmış başarıları ve kupalarla dolu bir C V'si var. Özellikle o rakibi boğan pres gücü ve yıldırım hızındaki geçiş oyunları Fenerbahçe'ye çok dinamik, proaktif bir kimlik kazandırabilir.
Yani heyecan verici bir ihtimal.
Kesinlikle. Ancak her hoca tercihinde olduğu gibi belirli riskleri ve cevaplanması gereken soruları da beraberinde getiriyor.
Evet, gerçekten de öyle. Leverkusen'daki son sezonu biraz düşündürücü olsa da P S V ve özellikle Benfica'da başardıkları, oynattığı futbol çok taze ve heyecan verici. Yönetim için kolay bir karar olmayacak bu. Kongre sonrası yeni yönetimin bu konudaki yaklaşımı transfer kadar belirleyici olacak.
Burada asıl olan seçilecek hocanın sadece ismine veya geçmiş başarılarına odaklanmak değil, kulübün uzun vadeli vizyonuyla, mevcut kadro yapısıyla, mali gerçeklerle ve en önemlisi Süper Lig'in şartlarıyla ne kadar örtüştüğüne bakmak gerekiyor. Doğru planlama, sabır ve istikrar başarıya giden yoldaki en önemli unsurlar.
Evet, bugünlük bu kapsamlı Roger Schmidt değerlendirmesinin sonuna geldik. Alman teknik adamın kariyerini, oyun felsefesini, bize katabileceklerini ve olası riskleri detaylıca konuşmaya çalıştık. Dileğimiz Fenerbahçe'miz için en doğru kararın verilmesi ve yeni sezona muhteşem bir başlangıç yapmamız.
Gönlümüzden geçen o, yeni yönetimimiz ve teknik direktörümüzle birlikte başarılı, kupalarla dolu, istikrarlı bir döneme girmeyi umuyoruz.
Bu arada bu tür analizler, Fenerbahçe'mize dair en sıcak gelişmeler, maç yorumları, transfer dedikoduları ve çok daha fazlası için Fener Gol Gol YouTube kanalımızı mutlaka takip edin. Gerçekten harika içerikler hazırlıyoruz sizler için. Kanalımıza abone olarak en büyük desteği bize vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler.
Peki, sohbetimizi bitirmeden size üzerinde düşünecek son bir soru bırakalım.
Farz edelim ki Roger Schmidt geldi. Sizce mevcut kadromuzdan kimler onun sisteminde parlar, kimler bir adım öne çıkar?
Güzel soru.
Hangi oyuncular bu yüksek tempoya ve pres oyununa adapte olmakta zorlanabilir? Ya da belki de bu sisteme göre transferde farklı mevkilere mi öncelik verilirdi?
İşte size kafa yoracak bir konu daha. Bir sonraki sohbetimizde yepyeni gündemlerle karşınızda olmak üzere şimdilik hoşça kalın.
Hoşça